Tamam. Şimdi değerli arkadaşlar, ben size bugün her şeyden önce bir motosiklet tutkum var aşırı. Tam 48 senedir motorların sırtındayım. Her sene bir Türkiye turu yaparım. Ve Rize'de de motocross'un lider öncülüğünü yapmaktayım. Yani arkadaşlar bana bunu şey geliyor. Yaşım 65'e girmek üzeredir. Herkesin bir motoru olmalı. Benim şu anda iki tane var. Hepsi zaten benim de torunlarımın, çocuklarımın hep motorları. Motor bir dünyadır. Herkesin o şey etmesini istiyorum. Size şimdi çok önemli bilgileri paylaşmak istiyorum. Bilgi paylaşmak istediğim şu. Şimdi arkadaşlar, hem hayvanlar tırnaklı hem de tavuklar için yem hazırlamayı bir hazırlama bilgilerini vereceğim size. İnşallah faydam dokunur. Çok mutlu olurum faydam dokunur. Şimdi arkadaşlar, tavuklar için, kanatlılar için yem yapımı ile ilgili bilgi vereyim size. Bunun en önemli özelliği, biz buğday, arpamızı, ben arpayı tavsiye ediyorum. Buğday iyidir ama fazla verimli değil. Yani 6 kat artar, arpa 8 kat artar. Onun için arpayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Arpayı aldığınız zaman ölçü şu. Bir tavuk bir günde 80 gram yem tüketir. Şimdi kazlar ne kadar tükettiğini bilmiyorum. Hani tahminim 200 grama kadar yem tüketir kazlar. Bunun için kaz başı 200 gram. 100 tane kazınız varsa 20 kiloyu ne ediyorsunuz? Bir çuvala koyuyorsunuz günlük. 3 tane kabınız var. 1, 2, 3. 100 kilo, 20 kilogram şeyi veya da tavuklar için 80 gram. 100 tavuk var 8 kilo. 8 kiloyu bir kaba koyuyorsunuz. Bunu eğer arkadaşlar şu şekilde suyunuz akıyorsa değiştirmenize hiç gerek yok. 30 saat bu suda dursun. 30 saatten sonra bunu alın. 30 saate kadar suyu bu şekilde akan suda dursun. 30 saatten sonra su soğuk olsun hiç fark etmez. Ne olursa olsun fark etmez. 30 saatten sonra bunu alıyorsunuz. Benim tava yapmışım kendim tavaya. Sizin tavanız yoksa ne edeceksiniz? 30 saatten sonra ne ediyorum? Bunu alıyorum, tavama diziyorum. Tavama dizdikten sonra buraya çekip şöyle değil. Evet, takriben 2 santim kalınlığında dizdim ve bekletiyorum. Ne kadar? 3. günün sonuna kadar.
Evet arkadaşlar, 3. günün sonuna kadar bu duracak. 72 saatten sonra bunu tavuklarımıza vereceğiz. Bakın 3 gün sonra tavuklara vereceğiz onu. Kazlar için 5 gün sonra başlayacak bunları şey vermeye. Örneğin 3. günün sonunda bizim bu yem arkadaşlar şurada gördüğünüz şekil alıyor. Bakın. 3. günün sonunda aldığı şekil bu. Bunu hayvanlara verdiğimiz zaman tavuklarım orada. Zaten şu anda tok karınları atıyorum onlara. Evet görüyorsun bakın. Evet. Üçüncü gün gel. Üçüncü günün sonunda tavuklar ve tavuklar bunu yiyor. Yani üçüncü günün sonunda bu yem 4. Üçüncü günün sonunda bu yem 4 kat artıyor. Örneğin bakın arkadaşlar. 2 kilo arpa 3 gün sonra geldiği şekil. Ölçüyü siz yapın. 2 kilo arpanın geldiği şekil. Yani 8 kilo civarında bir yem elde ettik şu anda. Yem elde ettik arkadaşlar. Bunu size şöyle izah edeyim. Bu yem tamamen protein deposu. Yem tamamen protein deposu. Bu protein deposu bunda karbonhidrat. Bu protein deposu nasıl oluyor? Arkadaşlar biz bunu 3 gün suda bekletmek suretiyle tamamen bu proteine dönüşüyor. Örneğin bakın. Evet. Süt protein depoları gözünüzde görürsünüz. Ezdiğiniz zaman her şey ortada. Bunu hayvanlarınıza verdiği zaman bakın arkadaşlar, bunu hayvanlarınıza verdiğiniz zaman hayvanlarda çok yüksek enerji verir. Yumurta verimi, et verimi her şeyi artar. 100 lira masraf ettiğiniz yerde 20 lira masraf edersiniz. Bakın 100 liraya ettiğiniz masrafı 5'te 1 azaltarak 20 lira masrafla bu işten kurtarırsınız. Protein ne işe yarar? Protein vücudun askeridir. Yani nasıl ki yurdumuzu askerlerimiz ve polislerimiz korur. Bu protein maddesi, yapılan bu protein maddesi tavuklarımızı, kanatlarımızı, diğer büyükbaş hayvanlarımızı çok mükemmel bir şekilde korur. Çok mükemmel bir şekilde korur. Bu üçüncü günün sonunda tavuklara bu verilecek arkadaşlar. Bu dikkatinize kaçmasın. Üçüncü gün tamam mı? Bir sonraki şekil bakın arkadaşlar. Eğer kaz şey diyorsanız benim bir arkadaşım vardı. Kazları var. Onlara bundan getirdim. Yani deney amaçlı. Ve kazlar bu yemden başka hiçbir yem yemez oldu. Bu beşinci gün. Bu beşinci gün ve kazlarınıza bunu vereceksin arkadaşlar.
Ne oluyor bu sefer? Yem 10 kiloya çıkıyor. 2 kilo yem 5 ile çarpın 10 kiloya çıkıyor. Yani 2 kilo yem vereceğini 10 kilo veriyorsunuz ve protein deposuna çeviriyorsunuz onu. Arkadaşlar sütte protein var mı? Var fakat saklı. Annemiz ona bir kaşık maya çalar, yoğurta dönüşür, protein deposu olur. Bu da öyle arkadaşlar. Yani mutlaka bu işi yapmanızı tavsiye ediyorum. Ülkemizin geleceği bunlardır. Ve bir önerim var. Tüm çiftçi kardeşlerimize özellikle istirham ediyorum. Ne etsinler? Bağını bahçesini bu yıl hep arpa eksinler. Hep arpa eksinler. Yetkililerden de şunu istiyoruz yani. Yetkili tabii, kendini yetkili hissedenlerden. Bu çiftçimize ürettiği arpa 1600 lira, 1500 lira taban fiyat mı açıkladı? Bunu 2 liraya alın. Ben bunu nasıl üretiyorsa böyle kim üretiyor? Recep öğretmen üretiyor, Ahmet üretiyor, Mehmet üretiyor. Bunları tespit edin. Gidin bunlara bunu 100 lira, 1 liradan verin. Siz 2 liraya aldınız bir şeyi, sübvanse edin. Hayvancılık ve tarım bu şekilde kalkınır. Başka türlü kalkınmaz arkadaşlar. Bir diğer konu. Büyükbaş hayvanlarınız için geliyor. Bu 8. gün. Bakın arkadaşlar bu 7. gün bugün bitiyor. 8. güne giriyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi burada asıl şeyim size ifade etmeye çalıştığım şey şu. Yakın çekimi al. Bakın arkadaşlar şu protein deposuyla biz ilgileniyoruz. Ot bizim işimiz değil, ot. Ottan hiçbir şey olmaz. Bir değeri yoktur. Tamamen değer şu protein. Bu protein hayvanımız aldığı zaman, biz bunu ürettiğimiz zaman artık hayvanlarımızın verimi %30'a kadar artar. Hem süt hem et verimi ve mükemmel bir sonuca ulaşmış oluruz. Yaz, kış, yıl 12 ay, 365 gün hep bu yemi verirseniz, ben verdim. Hayvanlarımda en ufak bir olumsuzluk görmedim. Aksine hayvanlarım çok iyi oldu. Herkese şiddetli tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben uyguladım. Ben anlık yaptığımı anlatıyorum size. Takdir sizindir. Ederseniz ülkemiz için bir şey elinizi taşın altına koysanız sevinirim ve dua ederim. Allah işlerinizi rast getirsin inşallah. Olay bu. Olay bu. Hayvancılık ve tarımın kalkınması bu arkadaşlar. Lütfen hepimiz bu işle uğraşalım ve başaracağız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar protein eksikliğinden dolayı hastaneler dolup taşıyor. Protein gıdasını alacak ülkenin ekonomisi çok zayıf olduğu için de herhalde kimse alamıyor. Ben kendim etimi de kendim üretiyorum. Ve siz de protein üretmek için çok çalışmanız lazım. Mis. Tamam.